Ege, hadi yapalım. Güm güm güm. Aferin benim oğluma, hadi söyle sen de. Evet, çevirelim biraz. Çevir. Gel bakalım. Bak bizim nelerimiz var burada. Gel. Hadi beraber şimdi. Bravo. Bak önüne, hadi. Tak bakalım. Tak. Bravo sana be. Alkış benim oğluma.
Hadi bakalım. Ege geliyor, Ege geliyor, Ege geliyor, Ege geliyor. Aferin benim oğluma. Bir daha. Aferin benim oğluma. Devam. Ben bıraktım seni. Hadi bakalım.
Nereye takalım onu? Bak buraya takalım hadi.
Aferin. Ege buraya al bunu. Dur.
Bak böyle yapalım oğlum, böyle bak bak bak.
Tek tek verelim.
Böyle.
Evet.
Al şimdi onu buraya tak.
Aferin Ege'ye. Tek tek şimdi şuradan verelim. Al üzümü.
Bak üzüm var, üzüm var. Oy.
Aferin. Geriye verme kendini. Hah.
Bana ver onu. Bana ver şimdi. Bravo. Hadi gel.
Evet.
Hoppa. Hadi. Hoppa. Hadi. Gel bakalım. Evet.
Aferin.
Aferin.
Geliyoruz, tut.
Hah. Hadi bakalım.
Ege geliyor, Ege geliyor, Ege geliyor.
Hadi, hadi, hadi.
Evet, aferin. Devam.
Yürü, yürü, yürü. Devam.
Devam.
Arabayı alalım. Yürü.
Bak burada.
Arabayla ben şuna şey
Al bakalım bunu benden. Aferin sana. Bunu da al, arabanı da al. Evet. Hoppa. Hoppa. Bırakalım onu. Uzandım. Aferin. Aferin benim oğluma. Buraya bıraktım. Şimdi diğer elimizle uzanalım. Ege.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Uzan. Nasıl zıplıyorsun? Evet, evet. Biraz daha ortaya gidelim gel.
Hop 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 yap hadi.
Hoppa. Ege. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Zıp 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 zıp. Evet. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Bir daha. Hadi sen de yap. Beraber yapalım. Sağ. Bir sol, bir sağ. Evet. Aa, aferin. Hop. Bir daha.
Sen bütün dikkatini dağıttın şimdi.
Ee, Ege buraya geldiğinde on sekiz on dokuz aylıktı. Ee, normalde on sekiz on dokuz aylık bir çocuğun yürümüş olmasını bekleriz. Ee, nöro gelişimsel basamaklarını sağlıklı tamamlayan bir çocuğun. Fakat Ege bize geldiğinde <laughs> oturuyordu. Emeklemesi bile yoktu. Emekleyerek bile hareket edemiyordu. E, kalçasının üstünde oturarak sürünerek hareket ediyordu. E, tabii bunun sebebi de Down sendromlu bireylerin e, genetik olarak kas tonuslarının gevşek olmasından kaynaklanıyor ve eklemlerinin olması gerekenden daha gevşek olmasından kaynaklanıyor. Kasları yeterince kuvvetli olmadığı için yürümede de e, gecikmeleri oluyor. Sadece yürümede değil, e, emeklemede, e, dönmede, yani nöro gelişimsel gerilikleri oluyor. Bizim amacımız bu basamakları e, olması gerektiği şekilde ve sırada e, ona öğretmekti ve vücudun nasıl kullanması gerektiğini öğretmekti. E, işe tabii emekleme çalışmalarıyla başladık çünkü takıldığımız yer emeklemeydi yani. Sırada emekleme vardı. E, yaklaşık iki ay sonra falan emekledi buraya geldikten. Daha sonra tabii araya pandemi süreci girdi ama biz irtibatı koparmadık. Annesiyle sürekli hani iletişim halindeydik. Ee, videolarla, o bize gönderdi videolarını, evdeki hareketlerini. Ben anlattım şunlara çalışın diye. Sonra tekrardan başladık derslerimize. Şimdi de yürümeye başladı Ege. O şekilde. Bundan sonrası da ileri düzey beceriler çalışılacak. Merdiven çıkma, denge becerilerinin geliştirilmesi, çeviklik, agilite gibi daha ileri düzey becerilere odaklanacağız.
Daha önce biz Ankara'da yaşıyorduk. İzmir'e geldikten sonra iyi bir eğitim kurumu bulmak konusunda açıkçası birazcık sıkıntı yaşamıştık. Billboardlardan bir tanesinde Engelsiz Yaşam Köyü'nün e, reklamını gördüm. Bu şekilde açıkçası ilk kez karşılaşmış, tanışmış oldum Epkov ailesiyle.
Daha sonra telefonla irtibata geçtiğimizde çok yardımcı oldular. Kurumun yeri, işleyişi hakkında detaylı bilgi verdiler ve bu şekilde başlamış olduk. Memnun kaldık yani. Ee, Seda Hanım gerçekten çok ilgilendi bu süreçte bizimle. Hocaları sağ olsunlar her yapabildiği, her başarabildiği şeyde, yani her aşamasında açıkçası bizi videolarıyla bilgilendiriyorlar. Derslerin videolarını da atıyorlar. İlk kez emeklediğini ve yürüdüğünü gördüğümde her annenin vereceği tepkiden biraz daha yoğun bir tepki oldu bebeğim Down sendromlu olduğu için. Çünkü daha fazla emek gerektiren bir süreç bu çocukların emeklemesi ya da yürümesi. Bu yüzden ben gerçekten çok duygulandım. Hala da her emeklediğini, yürüdüğünü gördüğümde gerçekten çok çok mutlu oluyorum. Sıradan bir anneden çok daha fazla mutlu ediyor bu başarıları beni.
Bay bay. Bay bay.
Ege bay bay anneciğim. Evet.